SSD farkı.
Of, heyecan sardı.
Futbol severlere özel.
Ne oluyor lan?
Haydi gel içelim.
Allah! Davar.
A few moments later.
Efendim.
Yok sadece söylemek istedim.
Haydi gel içelim.
Allah kahretmesin, videom bok oldu. Haydi gel içelim bu
İçek mi lan?
Yok.
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna.
Ay, o kadar utandım ki. Yazık bana. Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Hoş geldin canım kardeşim benim.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne oldu, hop mu yedin? Sesler.
Ban yedik.
Valorant'a baş kaldırdık, ban yedik ya.
Valorant'ı siktim öldü.
Doğru.
Deli pop
Dolduruyorum.
İzle.
Burası büyük ihtimalle.
Geldim.
Düşman saldıran başlangıcında.
Power Life. Hadi
Jet girdi, jet girdi, jet girdi burada.
Silah var.
Burada benim.
Smoke içi vurdu beni.
Ne görecekler?
Hepsi saçta.
Mesaj verildi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ben nasıl öldüm ya?
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Helal.
Racon sal kardeşim.
Burası. Yük kalmadı.
Bravo sana.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Sağ olasın.
Racon sal.
Tek tabanca.
Hep bunun için çalıştım.
Abi zombi taklidi yapsanıza.
Ne taklidi?
Zombi.
Öf, bir başladın mı önünü alamıyorlar Sage.
Böyle bir taklit mi var?
Al sus para.
Niye bana sus? Kim bana sus dedi?
Dolduruyorum.
Niye?
Hiç.
Adamın ismi Sus kanka.
Bla bla bla.
<laughs> Allah'ım ortama bak lan.
O iyi yapamıyor biliyor musun?
Sage'in duvarlar düşüyor.
Yap bakayım.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Adam
Yine burası.
Eşek ya bu arada yine. Maymun.
O, taşıyor maçı ya.
Şakla bana eğlendiriyor beni.
Evet doğru diyor.
İtim köpeğim benim.
Allah'ım öldüm.
Abi ne yapıyorsun?
Bomba dostum yolda.
Abi silahın var mı?
Spike A'da düştü.
Silah
A'da düşman görüldü.
Sikim.
Spike A'da.
Haydi sporcular, haydi bastırın.
Spike orada.
Koltuk altımı kaşıyor.
Ba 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 ba.
Tecavüze uğradım ama.
Hepimiz uğradık.
Jetleri naz yapıyor.
Spectre'yi çekti ya.
Peki.
Seni ben tecavüz ettim değil mi abi?
Az önce kardeşimin aldım.
Vandal'ın skin olan var mı? Vandal'ın skin olan var mı?
Deli poplar.
Şey
Deli papat. Deli papat.
Ama o kadar değecek bir adam mısın onu bilmiyorum.
Deli
Deli papat.
Operatörle bela atayım mı operatör?
Deli papat.
Ejder takmayı unuttum, asil kalmış.
Sağ ol.
Ejder varmış lan ejder.
Damacanada su kalmamış, musluktan içtim çarptım şu an.
Ejder ne yaptın?
Ejder şop oğlum, bende de var, kullanma.
Var lan.
Aa dur dur, phantom takas.
Teçhizat lazım.
Sonra. Bir dahaki onu seviyorum.
Al.
Bomba dostum yolda.
B B B B.
Ne olur alamam.
Ananın böyle oyunun anası. Fare basmadı ya.
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Abi ne diyorsun? Silah var.
Allah kahretmesin seni. Allah belanı versin.
Yağmacı buldum basit.
B'de düştü.
Sana yemin ediyorum böyle bir
Ve izler sus ya.
Vur benim operatörüm.
Sus.
Ne konuşuyorsunuz?
Ya.
Ya yapma.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Spike yerleştirildi.
O 40 canım var.
Benim operatörüm operatör.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son.
Ha gördüm. Bela. Bela. Yarısına getir. Yarısına getir ondan sonra bırak. Tamam bırak.
Gözlersin ha, bırakma.
Ya da bırakma. Operatörüme koş. Bak işareti yok. Aa işaretledim. Koş koş koş.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Zamanı geldi beyler.
Zaferi alıp eve dönün.
Ah sağ olasın.
Açılın.
Teçhizat lazım.
Reis bana silah at.
Para yok.
Bana at, ben onu atacağım.
Teçhizat lazım.
Para yok.
Skinli silah. At
Ananı bacını.
Hangisini amına koyayım? Hangisini?
Jet'e at.
<laughs>
Skin'i silah diyor amına koyayım ya.
Jet'e silah at.
Lan hangisi lan?
Ya jete silah at. Parası yok ki fakir amına koyayım.
Bana diyor ki silah at diyor amına koyayım. Ben de para var sanki.
Sikemlediniz çocuğu Allah'ınız.
Sana bir daha yok.
Atatürk Oy.
Çanta yolda.
Abi siz hangi dine mensupsunuz?
Elhamdülillah Müslüman.
Ben Kürşat.
Bir düşman kaldı.
Yüksekten
Ben Reyna'nın için köpeğiyim.
Silah var.
Evet doğru.
Herkesin işi belli.
Silah atsanıza.
Seç silah seç. Seç silah.
İtinin köpeği.
Silah atın.
Operatörümü aldın silah at.
Silah atın. Sahibime silah atın.
Sahibime silah. Sahibinizi silah atın. Babalar günümü kutlayın lan.
Oğlum bir sus ya.
Muteledim. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Oğlum biliyorum lan.
Kalkan al lan.
Ananı
La oğlum
Sıkıntı yok, biz kalkansız.
Bu amına nasıl Ananı.
Kaçış yok.
Çanta yolda.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
80. Vur.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Tamam oğlum, sakin.
Eşek orospu çocuğu.
Siz al sana silah. Al, al bana seç.
Bu kırmızı ejderi açan hanginiz? Kırmızı ejderi açan hanginiz?
Ben.
Şuraya kanka oğlum.
Zevkini sikeyim seni.
<laughs> Bende bütün renkler var kanka, ben zenginim.
Tamam da ya, kırmızı kullanılmaz ama. Bu nasıl?
Yarrak gibi ama.
Siktiriyorum, para kazanıyorum.
Kırmızısı var ya harbi çok kötü. <laughs> En iyisi ya.
Kanka ben de açtım. Ben de ama normal vandal var. Sevmiyorum.
Çekilin yolumdan.
Ah. Ah.
Ben devrimciyim biliyor musun?
Allah yok. Nanım kevliya kapzanım.
A a a.
Tamam lan maymuncuk.
A.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ağlama lan.
Çanta yolda.
Ah deme oh de. Gördün mü, bu vantep senin içinde aşkım benim.
Spike yerleştirildi.
Amına soksam.
Olur.
İndi.
Bu da senin için.
Ben de Allah'ını götürüm.
Bir düşman kaldı.
Terbiyesiz.
Salsana salsana.
Al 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 al. Al.
Teşekkür ederim.
Sal sal.
Al. Kaç tane kaldı lan? Al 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 al. Al.
Gördünüz. Kusurlular.
Reis.
Vasatlar.
Efendim.
Kanka reportladın mı beni?
Sikemleyeyim mi seni?
Neden report?
Eyvah.
Savunucular kazandı.